Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine yemek kanalımızda.
Yine ben geldim.
Aa, kız seni ben çağırdım, hemen geldin, giriş yaptın. Ben seni çağıracaktım. Sürprizi bozdun ya.
Olsun.
Ay, neyse. Evet arkadaşlar, bugün kanalıma kim davetli?
Ben davetliyim arkadaşlar.
Selda Bağcan. <laughs> Tabii ki Handan. Alırım yandan davetli. Kız kilo mu aldın sen?
Yo.
Gerçi zayıflamışım maşallah, Adriana Lima gibi olmuşsun.
Hmm.
Bugün seni çok beğendim. Dön bakayım. Evet, bugün kanalımızda Handan Alırım yandan. <laughs> Yemek kanalımızda olacak. Beraber yemek yapacağız. Dur kız, sana önlük bağlayayım, bekle. Dur. Evet, Handan'ımızın da önünü ben bağlıyorum. Aşçımızın. Gel bakalım. Ah bak. Önlükler de bağlandı Handan.
Hmm.
Beraber seninle yemek yapacağız. Tamam, yemek yapmayı biliyorsun değil mi?
Evet. Hı hı.
Ne biliyor?
Bilmiyorum ki, sen öğretirsin.
Yemek yapmayı biliyorum dedin ya, niye bilmiyorum diyorsun şimdi onu?
Biliyorum aşkım.
Heh.
Sana bir sarılayım.
Ay Onurum, babasız yavrum. Hadi gel. Evet arkadaşlar, beraber Handan'ımla mutfağa gidiyoruz.
Beraber şimdi yemek yapacağız.
De de.
<laughs>
<laughs> Hadi gelin arkadaşlar, mutfağımıza gidiyoruz.
Hadi. Hmm.
Gel kız. Beraber yemek yapacağız mutfağımızda.
Evet.
Gel kuzum. Bugün arkadaşlar, sen istiyorsan bu tarafa geç kuzum. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle dün izledim Afganistan belgeseli. <laughs> Afganlar böyle değişik bir şey yaptılar. Böyle pilav, tavuk, işte toz biber, domates, soğan falan böyle karıştırdılar. Hepsini çok güzel bir yemek yaptılar. Ben de öyle bir tencere içinde yemek yapacağız. Tamam mı kız?
Tamam.
Niye konuşmuyorsun? Allah seni kahretmesin.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın YouTube kanalımıza.
YouTube paramıza mı?
Yok, YouTube kanalımıza.
Heh, aferin. Önce yine soğan başlayacağız arkadaşlar. Ben de bu soğandan <laughs> çektim. Yine gözlerim yaşaracak.
<laughs>
Handan sen de bir şey yara, öyle olmaz.
Ne?
Ne bileyim bir şey yap, bir türkü söyle.
Sahte gülüşler.
Heh.
Erkek ya.
Aynen, bir şeyler söyle sen de bir şey yara kız. Aa, olur mu öyle? Bir işe yaramadan. Bir de bu soğandan nedir çektim. Gözlerim yine yanacak Handan ya.
Biliyorum aşkım.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ama kanalımdaki kimseyi üzemiyorum. Onlar için her gün video çekmeye çalışıyorum. İnşallah. Onlar da bizi seviyorlardır Handan.
Evet arkadaşlar, bizi sevmeyi unutmayın.
Evet, bizi sevmeyi sakın unutmayın.
Evet.
<laughs> Aman sevin.
Aman sevin, sevmezseniz.
Sevmezseniz. Handan kız, bugün kimi gördüm biliyor musun kapıda? Bir arkadaşım var ya, Erol.
Kim gördü? Erol Aydın.
Erol Aydın'ı gördüm. Vallahi onu gördüm. Seni çok seviyor ama. Haberin olsun.
Ne yapacağız şu an yemek videomuz?
Şimdi bak sana söyleyeceğim hayatım. Soğanımızı doğradık mı? Doğradık. Bak soğanımızı hazırladık.
Kuzum sen Handan'ı çek, ben dolabımdan hemen bir domatesleri çıkartayım. Handan kameraya karşı bir konuş kız. Aa.
Ne konuşayım ya?
Ne bileyim anam, ne
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Kız aa, yeter kız, hep aynı şeyleri söylüyorsun Allah.
TikTok'ta. Yok yok.
İki tane domates olacak Handan. Bak bunların kabuklarını soyacağız. Aa, çok yardımcı oluyorsun bana, teşekkür ederim. İyi ki çağırdım seni.
Ne ya?
Sen olmasan ben yanmıştım vallahi. Domateslerimizi.
Ne var burada? Vurma.
Ne vurması kız? Yemekten önce onlar yenmez. Yiyeceksen ye. Bir tane ye hadi ye. Domateslerin kabuklarını arkadaşlar, ben yemek yaparken bana dönebilirsin kuzum. Domateslerin kabuklu.
Ne bu ne?
He?
Bu ne?
Kız dur, yemek yapacağım. O ne bu ne? Hangisine? O da şey. İşte bir şey, ne bileyim ben.
Verirsin bana.
Veririm, hepsinden vereceğim sana. Aman aman ye de. Bir şey olmasın sana. Allah korusun, yemezsen öbür tarafa gidersin. Evet. Domateslerimizin de kabuklarını ne yapıyoruz Handan?
Soyuyoruz.
Aferin kız. Evet, bunu da aynı şekilde arkadaşlar. İnce ince doğruyorsunuz. İnce ince Yaseminci.
<laughs> İnce ince Yasemin ince.
Biliyor musun onu?
Biliyorum.
Kim o?
Takılmış.
Vay. Sen de ona sanki benziyorsun.
Ne ya? Kalbimi kırdın.
Yo. Ama kakılmış güzel.
Aa, Nil'in suluğu varmış burada.
Kakılmış güzel kadın ki çirkin kadın değil.
Niye senin burada suluğun mu var?
Ne sulum var, her şeyim var. Her şeyim var benim. Handan'ı görüyorsun.
Nil'in azıcık evini karıştıralım.
Sen sevmezsin böyle şeyleri, ev karıştırmayı.
Niye bakıyorum Nil?
Hiç sevmezsin ev karıştırmayı kız. Senin tarzın değil. Aa, sen sevmezsin.
Niye? Bana kızma.
Ne kızacağım sana? Sen sevmezsin hayatım ev karıştırmak. Hoşuna gitmez senin. Şimdi bunlar böyle oldu mu?
Oldu.
Aferin. Aferin kız. Şimdi
Keşke ben senin annen olsam Nil.
ha?
Keşke ben senin annen olsam.
Benim annem.
Hmm.
Oo. Nasıl olacak kız benim annem? Bakın arkadaşlar, soğanları çok ufak yapmayacağım. Normal gayet iri bir şekilde koyacağım soğanları. Şöyle yapayım. Handan kanalından çıktım kuzum. Gel. Nereye gidiyorsun devamlı? Hiç durmuyor anam. Ay pire mi var şeyinde?
Çok yardımcı oldun kız bana. Aa, bu kadar yardımcı olma.
Ne ya ben
Ne aşkım? Birazdan götüreceğim yemekleri ama. Ne yedin bugün?
bir şey yemedim ben.
Hep yemiyorsun zaten.
Sen
Sen doğru aç yaşıyorsun yıllardır.
sen de aç yaşıyorsun.
Sen hiç yemek yemeyi sevmezsin, ben biliyorum. Ne olacak Handan böyle halimiz?
Bilmiyorum ki.
Kadın olmak zor değil mi?
Evet.
Ya. Görüyorsun değil mi? Kadın olmak çok zor. Bir de ben anneyim, çocuklarım da var.
Ben
Senin var mı çocukların?
sensin benim çocuğum.
Vay, sen benim annem misin?
Yok sen benim çocuğumsun.
Tamam o zaman annem oluyorsun.
Ya of, ne? Anlayamadım ki sen benim çocuğum ol. Ben senin kızın oluyorum. Annemsin.
Sen benim çocuğum, ben senin çocuğun, sen benim nasıl kızım oluyorsun kız?
Ya of ya.
Tamam da o nasıl oluyor? Aa, deli Raziye. Neyse ben şunları bir koydum arkadaşlar.
Halledelim. Sonra
Yağımızı koyalım. Tamam mı? Bunlar koyduk böyle. Evet, şimdi.
Deli Şaziye.
Sen misin Deli Şaziye?
Ben.
Sen misin Deli Şaziye?
Ne? Paşa
Birazdan aşkım. Şimdi yemek yapıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde domatesleri de
doğruyoruz.
doğramıyoruz. Yiyoruz. Beraber yiyeceğiz domatesi. Kız dün izledim hemen bir belgeselde. Bunu kaptım direkt. Ne kadar kaliteli bir kadınım değil mi? Hemen yaptım, kaptım bunu.
Soğanın yanıyor.
Yanması için zaten. Ara sıra yemeğe bakan da bir işe yara. Bak tahta kaşık var orada, karıştır.
Ha.
Aferin. Yani seni niye aldım? Yardımcı olarak aldım yanıma. Heh, karıştır, aferin. Şimdi basmati pilavı yap. Basmati pirincinden yapacağım yemeği. Çünkü ben hep basmati kullanıyorum. Basmati. Basmati mi? Basmati mi? Basmati. Mati işte artık neyse artık. Ve tavuğum da var. Evet, tavuk da var arkadaşlar. Şimdi bunları bir hazırlarken Handan yemeğimi karıştırırken ben pirincimi çıkartayım, yıkayayım. Acil bir şekilde geliyoruz. Hadi şu malzemeleri çıkartıp geliyoruz. Evet kuzular, bu soğanımız oldu.
Arkadaşlar şimdi soğanımız oldu. Şimdi domatesi koyuyoruz.
Evet, domatesler bak gördüğünüz gibi iri iri yaptım. Domatesler.
Domatesler iyi. Tavuğumuzu da koyacağız biraz.
İyi mi domatesler?
Değil mi Nil abla?
Herhalde. Domatesler.
Karıştırayım bunu. Karıştırmanın gerek yok mu?
Tamam. Bu arada arkadaşlar kalan yemekleri biliyorsunuz. Hep komşularım dün Dileversi'nin kuaföre de götürdüm. Bayıldılar yemeklerime. Çok güzel yemek yaptığımı söylediler. Şimdi bunlar böyle olacaklar. Bekleyeceğiz çünkü daha ne derler? Birazdan toz biber de koyacağım.
O toz biber acı mı ne?
Yok değil aşkım. Bu bayağı bir şey olacak arkadaşlar.
İçeceğimiz.
Bayağı bir eriyecek bir neyimiz?
İçeceğimiz ne var? İçeceğimiz.
Şarap. İçer misin? <laughs> Tövbe tövbe. Aryan diyecek. Ayran var kuzum, ayran içeceğiz. Tamam. Aferin kız. Sen niye yapıştın oraya? Gel bu tarafa. Allah'ım ya. Heh.
Sana bakıyor.
Tamam arkadaşlar, bu şimdi olana kadar biraz bekleyelim. Biraz eriyecek. Devamı gelecek. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, domates, soğan gayet güzel bir şekilde eridi, süzüldü. Güzel bir şekilde oldu.
Üzüldü.
Bakın. Şimdi tavuklar konuluyor böyle. Yıkanmış tavuklar. Evet. Tamamdır.
Sonra pilavımızı koyacağız.
Ha, şimdi bunları güzel bir şekilde yine karıştırıp birazdan tuzunu, toz biberini hepsini koyacağım. Evet, şimdi biraz bunlar da beraber kavrulduktan sonra devamı gelecek, görürsünüz hadi. Evet arkadaşlar, gel göstereyim. Bakın nasıl oldu, mis gibi. Şimdi pul biber koyacağım, tuzunu koyacağım.
Ben yoruldum.
Çok çalıştın anama. Aa, nasıl yorulmazsın sen? Tabii yorulursun. Bayağı çalıştın anam. Yazık, üzüldüm sana. Vallahi üzüldüm. Ne yapacaktın yoksa? Evet, tuzumuzu da koyalım. Çok koymayayım da. Yoğurdumuz. Şimdi bunlar. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Yıkanmış pirincimi Yıkanmış pirincimi de koydum. Bununla beraber aynı şekilde bakın karıştırıyorum. Kız.
Evet.
Ne yapıyorsun anam?
Oturuyor. Yoruldum.
Aferin. Sıcak suyumu şöyle gördüğünüz gibi boşaltıyorum. Okey. Sıcak suyumu da boşalttıktan sonra ağzını kapatıp arkadaşlar, bunun kapağını nereye koydum? Ha, burada. Kısık ateşte şöyle. Aynen işte yemeğimiz bu kadar oldu Handan. Sen çok yoruldun ama gerçekten. Keşke bu kadar yorulmasaydın. Zahmet ettin geldin.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Yemeği yaptın. Ellerine sağlık sevgili Canan Karatay'ın hocası kendisi. Biliyorsun değil mi Canan Karatay'ı? Bilmiyor musun?
Canan
Et yiyorsan süt yemeyeceksin. Süt yiyorsan ne yemeyeceksin? Birçok şey yemeyeceksin. Yulaf yemeyeceksin.
Yemiyorum.
Yulaf yemiyorsan buğday yiyeceksin. Buğday yiyorsan şeker yemeyeceksin. Şeker yiyorsan tuz yemeyeceksin. Hiçbirini yeme, yani kısacası hiçbir şey yemeyeceksin. Onun hocası değil misin sen?
Onun hocasıyım.
Ha işte onun hocası kendisi biliyorsunuz. Bakın. Neyse biz artık yemeğimizi bitirdik. Yemeğimiz oluyor. Ne yapıyoruz? Yemekte buluşmak üzere değil mi?
Yemekte evet buluşmak üzere artık.
Handan en zor işi yaptı. Yemeği yaptı. En zor iş ne? Yemek yemek. Handan'ın en sevmediği şey. Değil mi? Sen sevmiyorsun öyle şeyleri.
Seviyorum. Niye sevmiyorum?
Ha, birazdan yemekte görüşmek üzere. Handan'ımızı şöyle güzel önlüğünü düzeltelim. Handan'la beraber birazdan yemekte görüşürüz. Sizleri seviyoruz.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hı. Turşu yok galiba ama.
Tamam Damla başlıyor. Buna laf atma sakın, tamam mı? İşerim ağzına. Haydi.
Turşu?
Turşu yok kalmadı.
Aa!
Demez mi acılı mayonez?
Moyen izlemedim ben yalnız.
Bu diyor bu.
Ha.
Gel şurası yaklaş. Bir de sen o köşeye devam. Gel yaklaş biraz. Devam o köşeyi böyle böyle yiyorsun yemek yerken. Ben seni çöküyorum.
Tamam Nil ya.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi koyduk geldik değil mi Handan?
Evet.
Evet, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Pilavımız, değişik bir yemek yaptım biliyorsunuz. Değişik değil gerçi, burada da yapıyorlar insanlar ama ben dün bir belgeselde gördüm. Gördüğüm gibi de yapasım geldi nedense. Hoşuma da gitti daha doğrusu. İlk defa sizinle beraber ben de tatacağım. Halen sıcak ama yalnız Handan dikkat et, ağzın yanmasın. İtfaiyeci bulamam sonra. Bismillah. Güzel duruyor kız. Lezzetli gibi. Bakın. Tavuğum da var. Sana aryan da koyacağım.
Böyle bir yemek mi olur Nil ya?
Nasıl yemek?
Afgan yemeği gibi aynı.
E zaten Afgan yemeği. Demez böyle yemek.
<laughs>
Aa, demez böyle yemek. Nasıl bekliyor diyorum kız, altın tozundan sana yemek mi yapaydım? Sen de havalandın bakıyorum.
Hmm.
Havalara girdin. Tabii kaç gündür gidiyorsun dışarılarda yemek yiyorsun. Bak acılı mayonez var orada.
Oo. Arkadaşlar ben bu acılı mayonezi götüreceğim.
Mayonezi mi?
Acılı mayonezi götüreceğim ben eve.
Nereye götüreceğim?
Eve.
Ha, doğru. Her şeyi taşı eve ver. Aryan mı yemek? Aryan. Dikkat et ağzın yanmasın. Bak ah. Aryan'ı.
Sağ ol canım.
Sana oraya pırasa koydum yersin. <laughs> Pırasa koydum yersin. Yemez misin pırasa?
Yerim.
E istediğin pırasa yer. <laughs> Al koy. Al bak, bu da senin pırasan ye. <laughs> Acılı mayonez döksene.
Sen yemeyecek misin acılı mayonezi?
Yiyeceğim dur.
Al. Vallahi pilavın güzel olmuş. Yine yiyeceğim Nil pilavından. Yiyebilir miyim?
İyi, ay güzel olmuş kız gerçekten. Vallahi lezzetli yapmışım. Hmm. Tencereyi kaldırayım da buhar olmasın ikide bir.
Niye?
E, buhar oluyor.
Ha yemeği.
Ha yersen vereceğim yine. Yemek yersen yine vereceğim. Bir şey çalmadım değil mi? Çaldım mı yoksa kız?
Pilavından çaldım. <laughs>
Arkadaşlar deneyin, vallahi çok güzel olmuş. İnanın güzel olmuş. Tarifi gördünüz zaten.
Ay, sıcak ama. Hmm.
Arkadaşlar bunu böyle sıkıyoruz. Bunu böyle yiyoruz. Oh ne güzel acılı mayonez.
Aferin. Onun ismi ne?
Acılı mayonez.
Acılı Mornes. Seni özlemişler ama bizimkiler.
Arkadaşlar annem göndermiyor.
Niye?
Video çekmemi istemiyor Nil. Bak pırasa yiyorum. <laughs> Arkadaşlar size pırasa yiyin. Pırasa sağlıklıymış.
Ya annem bazen istiyor pırasayım.
<laughs>
Ay şey yemek yemeni burada.
İstiyor da video çekmemi istemiyor.
Sen istiyor musun?
İstiyorum.
<laughs> Ay gerçekten güzel yapmışım. Bak yemin ediyorum size.
Acı limonu sıksana.
Bu yemek de perfect olmuş.
Ben çay içmeye gidiyorum.
Yeni yapmama rağmen.
Tamam. Çay içmeye gideceğim.
Hı hı. Ne?
Çay içme.
Ha. Bu çayımız eksikti zaten. Tamam tamam. Yiyeceğiz. Kocacığım.
Arkadaşlar niye bizi kimse takip etmiyor? Bizi takip edin arkadaşlar. Böyle olmaz. Bizi her yerden takip edin.
Ay içim yandı.
Yemeğin güzel olmuş Nil.
Gerçekten arkadaşlar güzel olmuş. Ben biraz daha bunu dinlendirecektim. Ama geç olduğu için dinlendiremedim. Öyle yedik. Dinlendiği zaman daha güzel olacak. Ay çok sıcak.
Ayva. Çok sıcak Nil abla ya, değil mi?
Soğar şimdi. Ay soğar diyorum, soğur.
Hmm. Ay, ayran içtim. Zaten uykum vardı. Ayran içtim, daha çok uykum gelecek.
<laughs>
Vallahi uykum vardı, yemin ediyorum. Güzel yapmışım, ellerime sağlık. Oh, doydum vallahi. Handan'la biraz muhabbet edeyim, soru sorayım Handan'a biraz.
Sorma.
Niye? Lezzetli olmuş mu yemek?
Hı hı. Afgan pilavı. İyi.
Afgan demek kötü bir şey değil ki, güzel bir şey.
Olur.
Böyle Afganistan belgeseli seyrediyordum dün, orada gördüm.
Kime? Bunları mı?
Evet. Vallahi gördüm, orada gördüm. Hemen yaptım. Vallahi lezzetli olmuş. Evinizde deneyin. Domates, soğan, patlıcan yok.
Soğan, patlıcan. <laughs>
Tavuk, pirinç.
Tamam. O kadar. O kadar.
Aynen. Hepsini karıştırıyorsunuz. Da toz biber bir de.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Vallahi bak lezzetli arkadaşlar, deneyin. Basmati pirinç bir de. Biraz da böyle dinlendiği zaman daha süper olacak. Vallahi tavuklar bir lokum gibi olmuş içinde. Yemin ediyorum. <clears throat> Kendimi anlatma şeklim. Devamlı her şeyi kendime anlatıyorum. Kaç günden beri neredesin kız?
Yokum.
Neredesin?
Kayıplardayım.
Camiye gidiyorsun.
Ee, yok.
Evet. Kız gidiyorsun ya. Seni ne zaman sorsan bir caminin ismini veriyorlar orada diyorlar. Ne yapıyorsun orada?
Oturuyorum.
Ha.
Hmm. Sıcak.
Soğudu artık canım, sen de abartma. Ben şunu şöyle dibinden alayım, kalmasın. Sünnetliyim.
<laughs>
Handan bugün çok şeysin, yavaşsın. Niye öyle kız? Handan normal yemeğini beklese seneye biter anca. Handan yemeği yavaş yiyor. Bugün ne yedin? Hiçbir şey.
Seni yedim.
Böyledir zaten, hiçbir şey yemezsin.
Aşkım benim.
He, söyle.
Aa.
Kimse duymuyor, görmüyor kulağımız.
Yok. Bu ne? Bunu bir tane versene bana kulaklık.
Şekerlik. Ben de zaten kulaklık dağıtıyorum herkese. Ay. Bir yandan benim bitti artık. Bitirelim mi videoyu?
Bitirelim.
Yeter mi? Sen yemeğini yersin, devam edersin.
Hı hı. Olur.
Bitirelim mi arkadaşlar?
Ya uyuyacağım mı?
Ne?
Uyuyacağım mı?
Yok canım, uyumam.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum ne yapacağım.
Aşağı ineriz.
Ya bıktım artık sen in aşağı çık yukarı, in aşağı çık yukarı. Bu ne kız? Sabah akşam. Aa, kilo alamıyorum sizin yüzünüzden. Yediğim yemeklerin hepsi boş.
Niye öyle diyorsun?
Yediğim yemeklerin hepsi boşa gidiyor.
Olsun.
Bunlara nohut vermişler de nohut pişmiyormuş. Dedim ki annesine 3 gün
<laughs> Nohut pişmiyor mu? Pişiyor.
3 günden önce koyun nohutu anca pişerdi.
Yalan atma. Nohut verdin bize değil mi?
Ben vermedim ki, size belediye vermiş. Ben size nohut niye vereyim? Vermişler, 3 gün önceden koyacaklar anca pişer dedim.
Ne seviyorum arayalım hadi.
Doğalgaz anca karşılar. <laughs> Ama gerçekten o belediyelerin verdiği nohut, ondan sonra fasulye falan onlar hiç pişmiyor ayol.
Doydum.
Gerçekten pişmiyor.
Pişiyor pişiyor.
Pişiyor mu? Eda dedim pişmiyor dedim.
Aman.
Pişiyor mu pişmiyor mu? Karar.
Eh, pişmiyor.
He? Heh, karar ver. Neyse arkadaşlar biz videomuzu burada kapatıyoruz. Sizleri seviyoruz. Bugün de Handan konuğumdu. Biliyorum bazılarınız kötü yazacak, bazılarınız iyi yazacak. Neyse sorun yok bizim için. Ay, biliyorsunuz Ramazan'da çağıracağım demiştim. Çağırdım Handan'ı. Handan bir şey demek istiyor musun? Sizi seviyorum da. Beni sevmeseniz de ben sizi seviyorum de.
Sizi arkadaşlar ben sizi seviyorum. Seni dedim. Biz seni sevmesek ben de seni seviyorum arkadaşlar.
Aynen, çok güzel konuştun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kocaman kocaman öpüyoruz. Beğeni yapmayı bize unutmayın sakın. Beğeni mutlaka bize yapın.
Evet.
Yorum mutlaka olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Şifa bekleyen tüm hastalarımıza Rabbim ne versin?
Şifa versin.
Evet, amin. Görüşmek üzere.
Ay.